Son zamanlarda sorunlarımızın ve komplekslerimizin çoğunun kafamızda olduğunu fark ettim. Daha önce bana her şey farklı görünüyordu. Kendin için yaşıyorsun ve sonra aniden etrafındaki herkes senin hayatını önemsemeye başlıyor gibi görünüyor. Herkes birden hamam böceği gibi olup kafanın içine girmeye çalışıyorlar. Ama bir kızla olan hikaye fikrimi değiştirdi. Belki de sadece benim fikrimi değil. Benim adım Ivona ve lisedeyim. Sınıfımızda yirmi öğrenci var. Her birinin kendi karakteri, görüşü ve hayata bakış açısı var. Bugün okulumuzda bir şey oldu ve bu durum hepimizin üzerinde bir iz bıraktı. Bize yeni bir öğrenci geldi. Adı Kristal. Fakir bir aileden geliyordu. O ve babası sadece birkaç gün önce kasabamıza taşınmış. Herkes yeni gelen kıza merakla bakıyordu. Aramıza katılanın kim olduğu, bu kişinin hangi sırlara sahip olduğu, bizimle neler paylaşabileceğiyle ilgileniyorduk. Belki de yıllardır yeni birisi gelmediğinden aşırı meraklıydık. Hepimiz birbirimize çok alışkınız. Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyordum. Hatta tanışmalı mıydım? Neden mi böyle sordum? Çünkü dediğim gibi yerleşik bir sınıfımız var. Herkes birbiri hakkında bilinmesi gereken her şeyi biliyordu. Her öğrencinin bir itibarı vardı. Bazıları küstah ve popülerdi. Bazıları ortama ve gölge gibi silikti. Bunun tüm okullarda olduğunu düşünüyorum. Ancak sınıfımızda bölünme, sosyal statü nedeniyle çok korkunç bir şey oldu. Ve sebebi de bendim. O yıl genel olarak her şey ters gitti. Annemle babam boşandı. Ablam kontrolden çıktı. Neredeyse hiç evde değildi. Annem onun yüzünden çok gergindi ve ben de oynamaya karar verdim. Çünkü dikkat çekmek istemedim. Bunu başaramayacağımı anladım. Bu yüzden daha kolay yoldan gittim. Yılın başında sınıfın en yüksek tabakasından arkadaşlar edinmeye karar verdim. Bunlar Gloria, Agustin ve Jasmine'di. Seçkin ailelerin çocuklarıydı. Gloria en önemlileriydi. En kaba ve şirret olandı. Ben de ona yanaştım. Bu arada evet, yeni kızla biraz sohbet ettiğimizi söylemeyi unuttum. Crystal çok hoş bir kızdı. Her iki bacağını biraz da topaldı. Ama bu beni rahatsız etmedi. Sonra onun bana yaklaştığını ama onun arkadaşlığın bana karlı bir şey getirmediğini fark ettim. Bu yüzden tatlılığına ve nezaketine rağmen kendimi ondan uzaklaştırmaya karar verdim. İlk yaptığım şey Gloria'ya gidip Crystal'i görmezden gelmekti. Gloria'yı vücudu ve saçlarıyla ilgili iltifatlarla şımartmaktı. Orada çok fazla beyne ihtiyaç olmadığını biliyordum. Asıl mesele onu pohpohlayabilmekti. Gloria gurur duydu ve sonra aniden neye ihtiyacım olduğunu sordu. Ben de sadece onu evdeki partime davet etmek istediğimi söyledim. Dördümüz kızlar için bir akşam ayarlamak istedim. Şaşırtıcı bir şekilde kızlar geldi. İyi bir sohbet ettik. Güldük ve beni artık aralarına kabul ettiklerini düşündüm. Ama ertesi gün Gloria onlarla arkadaş olmak istiyorsam onlara uymam gerektiğini söyledi. Aynı gün okuldan sonra mağazaya gittik. Sonra beni baştan aşağıya değiştirdikleri güzellik salonuna gittik. Gloria giyim tarzımı değiştirmekte ısrar etti. Doğum günüm için bana verilen parayı çıkardım ve hepsini alışverişe harcadım. Annem şok oldu ve bana uyduğunu söyledi. Okula gitmeden önce sadece dikkatli ol dedi. Onu öptüm ve gittim. Aynı gün zafer saatim başladı. Sınıfa girer girmez tüm sınıf arkadaşlarım hemen beni inceledi. Erkekler ıslık çaldı. Kızlarsa bana hayranlıkla baktılar. İlk defa topuklu giydim ve bu benim için biraz garipti. Gloria yanıma geldi. Beni öptü ve birlikte öğle yemek yemeği yiyeceğimizi söyledi. Yemek masasında beni yanlarına aldıklarında bunu artık onlardan biriyim anlamına geliyordu. Çok mutluydum.
Arkamdan bir ses harika görünüyorsun, sana çok yakışıyor dedi. Döndüm ve arkamda Kristal'i gördüm. Bana baktı ve gülümsedi. Teşekkür ederim dedim. Gloria ve kızlar hemen beni çağırdılar. Veda bile etmedim. Direkt onların yanına gittim. Gloria öğle yemeğinde okul şerefine bir kutlamanın yaklaştığını, bir balo olacağını, bir kutlama yapılacağını ve her şeyin mükemmel gitmesi için her şeyi yapmamız gerektiğini söyledi. Bana görevler verildi. Temelde kirli bir işti. Bir şeyler getirmek, yıkamak, temizlemek ama ben kabul ettim. Sırf beni gruptan atmasınlar diye. Aynı zamanda Kristal'den uzaklaşıyordum. Bana yaklaşmayı çoktan bırakmıştı. Sadece karşılaştığımızda gülümsüyordu. Utanıyordum ama bu duyguyu bastırmak için çok uğraştım. Parti için hazırlanmakla meşgulken Gloria birden Kristal'e yardım etmek isteyip istemediğimi sordu. Bir şey tavsiye etmek, sadece sohbet etmek. Hayır dedim. Sonra elitlerden biri olmak istiyorsan bir şeyler yapmam gerektiğini söyledi. Bu senin sınavın olacak. Batırırsan aramızda olamayacaksınız. Ancak gereken her şeyi yaparsan elitlerden biri olduğunu farz et dedi. İçimde duygular savaştı ama kabul ettiğimi söyledim. Görevi dinledikten sonra uzun süre düşündüm. Gloria'yı kırmak istemedim ama aynı zamanda geri adım da atamadım çünkü çok fazla iş yapmıştım. Parti zamanı geldiğinde herkes mutluydu. Güzel bir akşamdı. Gloria bana bir kadeh şampanya içirdi. Araba kullandığım için istemedim ama itibar uğruna yapamayacağın şey yoktur. Ve Kristal salona girer girmez yanına gittim. Konuştum ve onu dans etmeye davet ettim. Kristal bana gülümsedi. Biraz topalladı ama yine de çok nazikti. Gloria onu sakat dedi ve benim de öyle dememi sağladı. Dans bitmek üzereyken Kristal'e gittim. Bana bir şey söylemek istedi ama onu kırmızı bir içecek dökerek tüm elbisesini ve saçını mahvettim. Herkes ona gülmeye başladı. Yüksek sesle gülüyorlardı ve ben çok aptaldım. Bana baktı, gözyaşlarına boğuldu ve topalladı. Dışarı çıktı. Gloria bana koştu, sarıldı ve aramıza hoş geldin dedi ve fotoğraf çekmeye başladı. Parti sırasında hoparlörün bozuk olduğu ortaya çıktı. Gloria müzik hoparlörünü getirmem için evine gitmemi istedi. Arabaya bindik ve kavşakta neredeyse bir arabaya çarpıyordum. Kristal diğer arabayı kullanıyordu. Çok üzgündü ve ağlıyordu. Gaza bas dedi Gloria. İstemedim, saçma olduğumu söyledim ama beni gruptan atacağını söylemeye başladı. Ve ben de yaptım. Arabasını benim arabamla ittim ve yoldan çıktı. Arabanın takla atmasını beklemiyorduk. Korkudan oradan uzaklaştık. Kalbim çarpıyordu ve histeriktim. Onu öldürdük dedim. Gloria susmasını söyledi ve bununla hiçbir ilgisi olmadığını, çünkü direksiyonda sarhoş olmadığını söyledi. Şok oldum. Öfkeyle Gloria'ya saldırdım ve birkaç kez yüzüne vurdum. Sonra annesi evden çıktı ve beni polise tehdit etti. Kaza mahalline geri döndüm. Ancak polis zaten oradaydı ve araba yoktu. Döndüm ve diğer tarafa gittim. Arabayı garaja sakladım ve uzun süre uyuyamadım. Ertesi gün okula geldiğimde rahatsız oldum. Sınıftaki tüm konuşmalar sadece Kristal hakkındaydı. Birisinin onun arabasına çarptığından bahsediliyordu. Tedirgin hissettim. Üç gün boyunca şok içinde gezdim. Uyuyamadım, yemek yiyemedim, kimseyle konuşamadım. Sonunda onu hastaneye ziyarete gitmeye karar verdim. Kristal beni görünce gerildi. Ama yatağın yanında dizlerimin üzerine düştüm ve af dilemeye başladım. Kendimi kaybettiğimi, onun hayatta olduğu için mutlu olduğumu ve suçlu olduğumu söyledim. Çok çok yüksek sesle konuştum ve o sessizdi. Birkaç dakika sonra babası geldi ve tekerlekli sandalyeye oturmasına yardım etti ve ben bayıldım. Artık yürüyememesi benim hatam gibi geldi bana. Kendime geldiğinde Kristal bacaklarına protezler olduğunu söyleyerek beni rahatlattı. Uzun zaman önce bacaklarımı kaybettim. Bu yüzden sadece protezler kırıldı ve geçici olarak şimdilik sandalyeye bağlı kalacağım dedi. Uzun bir konuşma yaptık. Her şeyi düzeltmeye yemin ettim. O andan itibaren farklı bir seçim yaptım.
Gloria ile iletişimi kestim. Söylentiler hızla yayıldı ve herkes bana seçkinleri küçümseyerek baktı ve ben bunu hak ettim. Ama şimdi öncelik verdiğim hatalarımı düzeltmek niyetindeyim. Ve Gloria <laughs> artık kimse onunla konuşmuyor. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Benim adım Lindsay ve direkt şunu söyleyeceğim ki okulumu gerçekten çok seviyorum. Bu sadece yeni bir şeyler öğrenmekle ilgilendiğim için değil. Aynı zamanda okulda arkadaşlarımı görüyorum, eğleniyoruz, çok şakalar yapıyor ve dünyadaki her şey hakkında sohbet ediyoruz. Okul o korkunç durum olana kadar en sevdiğim yerdi. on yedi yaşındayım ve on birinci sınıftayım. Ailem beni okula erken gönderdi çünkü çocukluğumdan beri akıllı bir çocuktum. beş yaşında alfabeyi çoktan sökmüştüm ve sayıları sayabiliyordum. Eğitim benim için kolaydı ve kendime güvenerek takdirnameye oynuyordum. Bu benim için bir tür hedef haline geldi. Çünkü gerçekten çalışmak için bir ödül almak istiyordum. Okudum, dil öğrendim, ekstra dersler aldım ve kendime güvenerek sınıfta birinci oldum. Fotoğrafım lise öğrencileri arasında en şerefli yerde asılıydı. Sınıfımıza yeni çocuk gelene kadar her şey mükemmeldi. Lily New York'tan şehrimize gelmiş ve hemen dikkat çekmişti. O bir şehir kızıydı. Çok şık ve çok güzeldi. Moda dergilerinin kapaklarından çıkmış gibiydi. Lily çok mükemmeldi. Lily ilk başta çok sessiz durdu, özenle ödevler yazdı, sorulduğunda cevap verdi ve kimseyle arkadaş olmadı. Görünüşe göre parlak duruşunun arkasında çok utangaç bir kız saklanıyordu. Sınıf öğretmenimiz yeni kıza mümkün olan her şekilde destek verdi. Onu sınıfa uygun hale getirmeye ve yabancı gibi hissetmemesi için çalıştı. Birkaç hafta sonra Lily kendini daha güvende hissetti. Sınıfta daha aktif hale geldi. İletişimi sadece selamlarla sınırlıydı. Ama içimden bir ses yeni sadece bu sınıf arkadaşımın hala gerçek yüzünü göstermediğini söylüyordu. Her şey matematik olimpiyatlarıyla başladı. Bu benim en sevdiğim konuydu ve seve seve katıldım. Geçmiş yıllardaki yarışmalarda ve olimpiyatlarda okulumuzu temsil edip ödüller kazanmışım. Lily olmasa bu yıl da aynısı olacaktı. Hocamız Bayan Johnson her zamanki gibi yoklama yaptı ve heyecanla olimpiyat tarihini duyurdu. Kimi alkışladı, kimi bıkkınlıkla gözlerini devirdi. Bayan Johnson yüksek sesle kimin katılacağını sordu. Cevabı zaten bilen herkes bana döndü ve mutlu bir şekilde elimi kaldırdım. Öğretmen adımı yazarken aniden Lily'nin sesini duydum ve o da katılmak istediğini ifade etti. Sınıfın nefesi kesildi. Çünkü her yıl benden başka kimse katılmazdı. Arkamı dönüp Lily'nin sırıttığını görünce böyle yaparak resmen bana meydan okuduğunu anladım. Bir nedenden ötürü öğretmen bu olaydan memnun kaldı ve yeni katılımcıyı not defterine mutlu bir şekilde yazdı. O zamandan sonra Lily ve ben soğuk bir savaşa başladık. İlk başta tahtayı göremiyormuş gibi yaptı ve ön sırada yerime oturmak istedi. Öğretmen onun isteğini memnuniyetle kabul etti. Sonra herkesi bir kafede doğum gününe davet etti ama koskoca sınıftan sadece beni davet etmedi. Bardağı taşıran damla ise Lily'nin yakın arkadaşlarımla daha fazla zaman geçirmeye başlaması ve daha da kötüsü onunla vakit geçirmeyi sevmeleriydi. İhanete uğramıştım. Sanki tüm sınıf bana karşıydı ve mükemmel popüler bir öğrenciden yavaş yavaş ezik bir öğrenciye dönüşüyordum.
Elimdeki tek şey olimpiyatta olası bir zaferdi ve günlerce matematik, okuma ve soru çözme için özlemle hazırlandım. Yarışmadan bir hafta önce her zamanki gibi gelip her şeyi masamın üzerine koydum. Sınıf arkadaşlarım yavaş yavaş sınıfı doldurdu. Öğretmen geldi. Zil çaldı, yoklama başladı. Benim adıma gelince öğretmen yüksek sesle "Aa, Bayan Lindsay, siz de mi sınıftasınız? Tacınızı kaybetmek seni çok üzmüyor mu? Görüyorsun, senden daha zeki ve daha iyi birileri var. Bu kadar kibirli olma canım." Şok olmuştum. Bütün sınıf bana döndü ve arkadaşım dediğim ve her zaman yardım ettiğim insanlar yüzüme güldüler. Ama en önemlisi bana küstahça gülen Lily'nin mutlu olmasıydı. Öğretmene cevap vermek üzereydim ama ağlayacağımı düşünerek sınıftan çıktım. Tuvalete koşarken gözyaşlarına boğuldum. Ne olduğunu ve Lily'nin gelişiyle her şeyin neden bu kadar kötü hale geldiğini anlayamıyordum. Öğretmen bile benimle konuşurken bu tür ifadeler kullanıyor. Arkadaşlarımı ve saygımı birkaç haftada kısa bir sürede kaybettim. Kimse benimle konuşmadı ve hatamın ne olduğunu bile bilmiyordum. Sakinleşip dersin bitmesini bekledikten sonra sırt çantamı almak için sınıfa gittim. Herkesin beden eğitimine gideceğini bilerek sadece eşyalarımı alıp eve gitmek istedim. En azından sınıf arkadaşlarımı görmek istedim. Sınıfa yaklaşırken kapıda istemeden bir konuşmaya kulak misafiri oldum. Öğretmenimiz ve Lily arasında bir konuşmaydı. Benim hakkımda konuşuyorlardı. Öğretmen kaçtığımı ve olimpiyatı kazanamayacağıma, kazananın Lily olacağını sevinç içinde söz verdi. Güldü ve onların planının işe yaradığını ve sadece son hamlenin kaldığını söyledi. Şok olmuştum. Kendime gerek sessizce telefonumu açtım ve diğer konuşmaları filme aldım. Eve geldiğimde üzgün bir şekilde anneme olanları anlattım. Annem çok üzüldü. Ancak benim için zor olacaksa beni başka bir okula transfer edebileceğini söyleyerek beni destekledi. Mağazada dolaşırken şirketimizin mallarını satmaya çalışırken tesadüfen Vantuz ile karşılaştım. Yüzümü hayal edin. Bunca yıl sonra tekrar karşılaştık. Değişmişti, kilo almıştı. Vanya o kadar mutluydu ki bana bir sevgili gibi sarıldı. Soru yağmuruna tuttu ve sonra beni kahve içmeye davet etti. Ona karşı hala kızgınlığım ve hatta, hatta öfkem vardı. Ama öte yandan düşündüm ki Ali iş çıkışı bir şeyler almak için dükkana gitmiş. Orada yetimhanedeki o psikopatla karşılaşmış. Fedya. Bu ucube onu eve kadar takip edip hakkımdaki her şeyi sormuş. Ali hızla eve yürüyerek polisi ara tehdit etmiş. Fedya da ondan uzaklaşarak tekrar geri döneceğini vermiş. Artık Alya'nın yalnız olduğunu anlamıştı bir kere. Vanya'ya kızımın evde kalmasını söyledim. Kız kardeşime tek başıma gittim. Bu ucube apartman kapısını kırmaya çalışıyordu ve bunun için bir levye bile getirmişti. Ertesi gün annem öğretmenimle ve kendi eski kız arkadaşıyla görüşmek için okula gitti. Neden bahsettiklerini bilmiyorum ama o günden sonra hocamız istifa mektubu yazdı. Sanırım annem konuşmalarını çektiğim videoyu yayınlamakla tehdit etti. Ondan sonra her şey rayına oturdu. Lily sessizleşti. Sınıf arkadaşlarım yine benimle arkadaş olmak istedi ama...
Bütün bu durum bana kimin kim olduğunu gösterdi. Sadece çalışmayı hedefledim. Okuldan başarıyla mezun oldum. Olimpiyatı kazandım ve ülkedeki en iyi işletme okuluna davet edildim. Ve en önemlisi hayatımın zor anlarında yanımda olan bir kişi vardı. Bu benim annemdi. Annenize iyi bakın, onları takdir edin ve sevdiğinizi daha sık söyleyin. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba, benim adım Lina. Pamuk Prenses'in hikayesini hiç duydunuz mu? Benimki hikayem biraz ona benziyor. Tek fark cücelerle yaşamıyorum. Ama kendi annem güzelliğim yüzünden benden nefret ediyor. Ne düşünüyorsun? İnanması çok zor, evet, ama şimdi size her şeyi daha ayrıntılı olarak anlatacağım. Güzel bir kız olarak doğdum. Kendimi övdüğümü düşünmeyin. Herkes bana böyle söylüyor. Hatta bazen yoldan geçenler güzelliğim yüzünden bana iltifat bile ediyorlar. Tabii bunları duyduğuma seviniyorum. Ruh halim iyileşiyor ve gülümsüyorum. Annem de çok güzeldi. Eskiden bir modeldi. Sürekli dergilere çıkardı. Annem her şeyden çok görünüşüyle gurur duyardı. Eğer bilmiyorsan söyleyeyim, güzel insanların her zaman mutlu hayatları olmaz. Görünüşe rağmen annem defalarca acı çekti. Mesela babamla iş seyahatlerinden birinde tanıştı. Ona neredeyse anında aşık oldu. Çok zengindi. En azından öyle görünüyordu. Kısa bir birliktelikten sonra annem bana hamile kaldı. Annem önce babamın çok sevindiğini ama sonra evden çıkıp ortadan kaybolduğunu söyledi. Annem çok üzüldü, çaresizlik içindeydi. Ama yine de beni doğurmaya ve büyütmeye karar verdi. Bana Lina ismini verdi ve doğduğumda hastane ona çok güzel bir kız olduğumu, hatta ondan daha güzel olacağımı söylediler. Sonuçta çocuklar ebeveynlerinden daha iyi olmalı değil mi? Küçüklüğümden beri gözlerimin, bacaklarımın, ağzımın nasıl olduğu umurumda değildi. Sadece yaşadım ve oyuncakları hayal ettim. Annem sonunda bana bir dadı tuttu ve işe geri döndü. Yaşı nedeniyle artık model olarak çalışamayacağı için şehrimizdeki popüler bir modellik ajansının başına geçmeyi başardı. Mükemmel bir geliri vardı, çok fazla rekabet vardı ama annem harika bir formda ve aklı başında olduğunu herkese kanıtlayabildi. Genel olarak kariyerinde yükseldi ve ben de büyüdüm ve güzelleştim. Bu arada annem de kişisel hayatını inşa ediyordu. Bu yüzden onu daha az görmeye başladım. Tabii dadım benimle ilgilendi. Okula gittiğim, ödevlerimi yapmama yardım etti, saçımı yaptı ve elbiselerimi ütüledi. Onsuz ne yapardım bilmiyorum. İtiraf etmeliyim ki dadım ikinci annem oldu. Okulda birçok kişi yanıma gelirdi. Bazıları güzelliğime bakmak için, bazıları ise muhtemelen bana aşık olduğu için. Bu ilgiye nasıl tepki vereceğimi bilmiyordum. Bu yüzden aptalca gülümsüyordum. Dadım bana sürekli bundan bahsediyordu ve bir gün kızlarla birlikte parkta yürüyüşe çıktığımızda bir fotoğrafçı yanımıza geldi. Projesi için bir poz vermemi istedi. Tabii de kabul ettim. Ne olacaktı ki? Bir fotoğrafımı çekti ve bana elli dolar verdi. Bu parayı aynı gün harcadım. Sonra telefon numarasını bıraktı ve tekrar fotoğraf çekmek istersem onu aramamı söyledi. İşte bu fotoğraflar yüzünden başım belaya girmeye başladı. Görünüşe göre bu fotoğrafçı annemin jüri olduğu bir yarışmaya en iyi fotoğraf kategorisine başvurmuştu. Resmimi görünce çılgına dönmüş. Jüriler fotoğrafımı en iyi fotoğraf olarak seçmişler. Güzelliğime hayran kalmışlar ve meslektaşlarının kızı olduğumu öğrendiklerinde anneme beni ona neden daha önce göstermediğine dair soru bombardımanı tutmuşlar. O gün eve erken geldi ve durmadan bağırdı. Sen reşit değilsin, o adamı dava edebilirim.
Ve senin sayende yarışmayı kazandı. Ama dolandırıcı seni rahatsız etmeye nasıl cüret edebilir? Annem elli doları duyduğunda güldü. Daha akıllı olsaydın en azından beş bin isterdin dedi ve ona cevap verdim. Benimle ayda en az iki kez evde olsaydın bana nasıl pazarlık yapılacağını öğretirdin ve muhtemelen bana fotoğraf modellerinin alabileceği paralardan da bahsederdin. Ama benim için hiç vaktin yok diye cevapladım. Ve annem bana hayat verdiğini, benim nankör bir kız olduğumu, vicdanımın olmadığını ve işimi takdir etmediğimi söylemeye başladı. Durumu çok iyi çevirmişti. Devam etmenin bir anlamı yoktu. Ama duramadım. Her zaman adamlarına zaman buluyorsun ama bana bulmuyorsun. Beni kimseye göstermemenin nedeni benden utanman mı yoksa beni kıskanman mı diye bağırdım. Annem yüzüme tokat attı ve beni uzaklaştırdı. Bunun için onu affedemedim. Bu yüzden eşyalarımı topladım ve o uyurken evden ayrıldım. O kadar çok ağladım ki sakinleşemedim. Gidecek hiçbir yerim yoktu. Arkadaşlarımın aileleri bile beni anlamazdı. Hemen annemi ararlardı ve bunu istemedim. Hiçbir şey istemedim. Sokakta yürüdüm ve üç saat sonra saat çoktan sabah dörttü. O kadar yorgun ve üşüyordum ki düşmeme az kalmıştı. Sonra o fotoğrafçıyı hatırladım. Onu sokak telefonundan aradım. Telefonu açması iyiydi. Beni neredeyse hemen tanıdı ve otuz dakika içinde yanıma geldi. Arabasına bindim. Her şeyi tek kelime etmeden anladı ve beni evime götürdü. Geldiğimizde bile tek kelime etmedim. Beni doyurdu, misafir odasını gösterdi ve kendini evinde hissetti de. Sonra işe hazırlanmaya başladı. Muhtemelen neredeyse bütün gün uyudum ve uyandığımda masanın üzerinde ne istersen ye notuyla not vardı. Duş aldım, yemek yedim. Sonra o işten eve geldi. Adı Brad'ti. Sonra ne olduğunu bulmaya çalıştı ama ben sessiz kaldım. Ve sonra dedi ki, sana yardım etmeye karşı değilim ama beni bu sabah dörtte aradın. Eşyalarınla sokakta duruyordun. Hepsi korkutucu ve tuhaf. Senin için polis arayabilir miyim yoksa anneni mi arayacaksın diye sordu. Ama aniden sözünü kestim. Hayır, annemin buna ihtiyacı yok. Beni kovaladı, kavga ettik ve ben de ayrıldım dedim. Hala bana evi terk etmemen gerektiğini, er ya da geç herkesin ailesiyle kavga ettiğini ama yine de bizi sevdiklerini savundu. Ben onunla aynı fikirde değildim. Annem beni kesinlikle sevmiyor. Sadece işini ve onunla ilgilenen adamları seviyor. Ben onun için bir hiçim. Yokluğumu bile fark etmeyecek. Tartışmak istemedi. Bu yüzden ihtiyacım olduğu kadar onunla kalabileceğimi söyledi. Yardım edeceğine söz verdi. Çünkü benim sayemde önemli bir yarışmayı kazanmıştı. Şimdi bir sonraki yarışmaya hazırlanıyordu. Onunla iki gün daha kaldım ve sonra evde oturmanın benim için sıkıcı olduğunu anladım. Okullar tatildi. Ben de stüdyoda ona yardım etmek istedim. Kabul etti. Ve ben de kendi işimi buldum. Fotoğrafçı asistanı olarak çalışmak benim için çok ilginçti. Bazen yarı zamanlı model olarak da çalıştım. Brad annemin kim olduğunu bilmiyordu ve ben de ona söylemek istemedim. Böylece iki hafta yaşadık. Çok şey öğrendim. Brad işlerinden oluşan bir sergi hazırlanıyordu ve beni açılışa davet etti. Çok tatlıydı. Her şey hazır olduğunda birkaç gün sonra oraya vardık. Fotoğraflarını gördüğümde şok olmuştum. Esere kadın adını vermişti ve kadın güzelliğine adanmıştı. Üç fotoğrafta farklı açılardan aynı kişi vardı. Ben. Onun evinde saçlarım topuz şekilde ve ev pijamalarımla pencerenin yanında dururken fotoğrafımı çekmiş. Orada annemle olan kavgamı düşündüğümü hatırlıyorum. İkinci fotoğrafı alışveriş yaparken ve ürünlerden bir şey seçerken çekmiş. Üçüncüsü ise stüdyoda. Saç, makyaj ve şık bir elbiseyle oradaydım. Tüm fotoğraflarda beni güzel çekmişti. Şaşırdım ve etkilendim. Yaptığı iş yüksek alkışlarla kutlandı. O da gururlandı. Sonra gazeteciler yanına geldi ve bu üç resimdeki kızı sormaya başladılar. Ve sonra beni yanında görünce hemen tanıdılar.
Beni arkadaşı olarak tanıttı ve ben de ayağa kalkıp tatlı bir şekilde gülümsedim. Demek bunca zamandır takıldığın yer burası mı? Kalabalıktan tanıdık bir ses duyuldu. Döndüm ve annemin arkada durduğunu öğrendim. Skandalımızın basına yansımaması için çılgınca onun yanına gittik. Binada sakin bir yer seçtik. Annem bana değersiz bir kız olduğuma dair çirkin yorumlar yağdırdı. Ben onu dinlerken Brad beni savundu. Kibar ama kendinden emin bir ses tonuyla başladı. Onu değersizlikle suçlaması gereken kişinin kendisi olmadığını, aksine ona annelik yapmadığınız için onun size bunu söylemeye hakkı olduğunu söyledi. En azından sabah dörtte gidecek hiçbir yeri olmadığı için bana geldiğini anlıyor musunuz? Böyle mi ebeveynlik yapıyorsunuz diye sordu. Annem kızdı. Bu kim? Sizi reşit olmadığınız için dava edebilirim diye bağırdı ve artık karşı koyamadım. Ne? Hiçbir şey yaşamadık. Bunu çok kolay kanıtlayabilirim anne. Ama sen anne olma hakkına sahip olduğunu mahkemede kanıtlayabilir misin? Evde en az altı saat kaldığın tüm günleri yazdım. otuz gün. Bir yılda sadece otuz gün. Geri kalan günler evde bile yoktun dedim ve hiçbir şey söyleyemedi. Aniden utancını, pişmanlığını gördüm. Sessiz kaldı ve sonra bir yere gitti. Birkaç gün sonra Brad'in adresini bulduk, bize geldi ve af diledi. Önümde suçlu olduğunu ve çok üzgün olduğunu söyledi. Onu affetmek istemedim ama Brad ısrar etti. Sadece onun ısrarı yüzünden affettim. O zamandan beri annem çalışma programını revize etti. Beni daha sık işe almaya ve beni insanlarla tanıştırmaya başladı. Sonunda beni duyurdu ve gelişmeye çalışıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öyle bir şey oldu ki ailem beni evden kovdu. Ailem, evim ve param olmadan ortada kaldım. Başlıyorum. Benim adım Julie ve liseden birkaç ay önce mezun oldum. Ailem yani babam, annem ve iki kız kardeşim mezuniyetimden dolayı çok mutluydular ve üniversite seçiminde bana yardımcı olacaklarını söylediler. Babam bana iktisat fakültesine girmemi tavsiye etti. Annem tasarımcı olmamı tavsiye etti ve kız kardeşlerim ablalarının bir tercüman olacağını hayal ediyorlardı. Ben kendim ne olmak istediğimi bilmiyordum. Uzun bir süredir bir dönüm noktasındaydım ve annem artık benden bir bölüm seçmemi istiyordu. Çünkü zaman geçiyor ve sınav yaklaşıyordu. Ailemi dinlemeye ve ciddi bir fakülteye girmeye karar verdim. Sınava hazırlanmaya başladım. Gece gündüz ders çalıştım. Kendime güveniyordum. Sınav günü geldi ve sınav salonuna sessizce girdim ve soru kitapçığını aldım. Sorular bana zor gelmedi ve hızlı bir şekilde her şeyi cevapladım. Sevinçle sınıftan ayrıldım. Birkaç gün geçti ve sınav sonuçları okulun kapısına asıldı. Listede kendi soyadımı arıyordum ama ismimi listede bulamadım. İnanamamıştım. Baştan sona listeye yeniden baktım. Hayır, olamaz. Sınavı kazanamamıştım. Gözyaşlarım yanaklarımdan aşağı süzüldü. Ve ilk düşündüğüm şey aileme ne söyleyeceğimdi. Tam o sırada annemden bir telefon geldi. Tatlım, Marta teyzenle evdeyiz. Sam amcan seni şimdiden kutluyor. E söyle hadi, kaç puan aldın? Bir an bayılacak gibi oldum ve ne cevap vereceğimi bilemedim. Titreyen bir sesle üç yüz kırk diye fısıldadım. Hattın diğer ucunda annemlerin mutlu bir şekilde alkışladıklarını duydum. Halam ve amcam ailemi tebrik ederek üç yüz kırk puan almanın çok büyük bir başarı olduğunu ve benim harika bir geleceği olan akıllı bir kız olduğumu söylüyorlardı. Üniversiteyi kazanmamama rağmen onlara yalan attığım için çok utandım. Umutsuzluktan bir bankta oturdum ve birkaç saat düşündüm. Ne yapmalı? Diğer üniversitelere başvurmak için çok geçti ve hazırlık için buna zamanım bile yoktu.
Birden aklıma çılgın bir fikir geldi. O kadar deliyi bir an için deliriyorum sandım. Ne düşündüm biliyor musun? Kazanmış gibi yapacağım. Rol icabı üniversiteye gideceğim ama aynı zamanda bir sonraki üniversite sınavına yoğun bir şekilde hazırlanmaya başlayacağım. Ne dersin? Kimse anlamayacak. Ailem çalışıyor. Kız kardeşlerimse kendi işleriyle meşgul. Herkes benim sözüme güvenecek. Bu plan kendimi çok iyi hissettirdi. Çok iyi olmasa da sonuçta bir planım vardı artık. Birkaç saat öncesi başarısızlığımı unutarak eve gittim ve aileye yalan isimli planıma başladım. Başlangıç olarak kitaplar, yeni bir sırt çantası ve birkaç resmi elbise aldım. Akıllıca bir bakışla kahvaltı yapan annemlerin yanından geçtim ve kahvaltı yapmayarak ilk iki derse yetişmem gerektiğini söyledim. Bu role o kadar çok alışmıştım ki bir gün gerçekten üniversiteye gittim ve şaşırdığımı anlayınca utanarak oradan kaçtım. Bu birkaç ay sürdü. Bir keresinde babamın meslektaşı ve ailesi bizi ziyarete geldiler. Masaya oturduk ve akşam yemeği yedik. Babamın arkadaşı nerede ve kimin için çalıştığımı sordu. Hiç düşünmeden dedim ki Thompson Üniversitesi İktisat Fakültesinde okuyorum. Konuklarımız şaşkına döndü. Oo, hangi sınıf? Oğlumuz Eddie de bu fakültede okuyor. Kızardım. Hmm, F iki bin yirmi sınıfı. Yanımda oturan Eddie çok şaşırdı ve cevaplayamadığım sorular sormaya başladı. Böyle bir sınıf mı var? Danışmanınız kim? Ne diyeceğimi bilemedim. Şaşkın yüzümden belliydi. Annem bana şüpheyle baktı. Konuklarımız muhtemelen benim derslerimi konuşmaktan sıkılmıştır diyerek olayı şakaya vurup konuyu değiştirdim ve masadan kaçmak için sessizce bekledim. Misafirler hararetli şekilde siyaset tartışmaya başlar başlamaz hemen odama koştum. Kapıyı kapatırken çılgınca ne yapacağımı düşünüyordum. Annem kesin olarak anlamıştı ve babam tuhaf görünüyordu. Birkaç saat geçti ve misafirler gitti. Kapı arkalarından kapanır kapanmaz ailem hemen beni aşağıya çağırdı. İstemeyerek babamın neler olduğuna dair bir açıklama istediği mutfağa doğru gittim. Her şeyin yolunda olduğunu ve kafamın karıştığını söylemeye başlamak üzereydim. Ancak annem sınıfımı ve ilerlememi kontrol etmek için öğrenci numaramı söylememi istedi. Hareketsiz kaldım, başımı eğdim ve ağlamaya başladım. Artık herkes anlamıştı. Kız kardeşlerim fısıldaştılar. Annem öfkeyle gözlerime baktı ve babam kızından böyle bir yalan ve utanç beklemediğini, onlara her şeyi dürüstçe anlatabilecekken çok aşağılık bir yol seçtiğimi söyledi. Annemler uzunca bir süre beni azarladılar ama dayanamadım ve bu konuşmanın bir an önce bitmesini istedim. Yeter, her şeyi anlıyorum. Artık küçük bir kız değilim. Kendi hayatımı kurabilirim. Ama şu azarlamayı bırakın artık. Babam hayal kırıklığına uğradı ve omuzlarını silkerek bir yetişkin olduğum ve her şeyi bildiğim için eşyalarımı toplamam ve doğru olduğunu düşündüğüm şekilde yaşamam gerektiğini söyledi. Beni dışarı mı atıyorsun? Kendi kızını. Şaşırmıştım. Ailem resmen çıldırdı. Neyse, kendim sizi terk ediyorum. Kırgın bir şekilde odama çıktım. İlk elime geçen şeyleri topladım ve bir taksi çağırdım. Durum berbattı. Aileme yalan attım. Ailem beni çocuk gibi azarladı ve ben de sessiz kalamadım. Evden ayrılırken beni durduracaklarını, ayrılmamamı söylemelerini beklerdim ama kimse ağzını açmadı. Gözlerimde yaşlarla arabaya bindim. Ama nereye gidecektim? Gece hiçbir yere gidemeyeceğimi fark ettiğim için taksiciye üniversitenin adresini verdim. Şoför beni kapıda bıraktı ve bavulumla bir banka yürüdüm. Ağlamaya başladım. Çok incinmiştim. Birden bir kadın yanıma oturdu ve ne olduğunu sordu. Her şeyi anlattım. Aniden onu takip etmemi istedi. Büyük bir kütüphaneye gittik ve kadın isminin Bayan Johnson olduğunu Üniversitede yirmi yılı aşkın süredir kütüphanecilik yaptığını ve böyle bir durumda olduğum için bana yardım edeceğini söyledi. Bir iş bulana kadar odasında kalmamı teklif etti. Çok sevindim. Minnettarlığın bir göstergesi olarak kitapları, rafları temizlemeye ve salonda düzeni sağlamaya yardımcı oldum. Böylece birkaç gün geçti ve babam bana yazdı. Eve dönmemi istedi. Ama özür dileyerek reddettim ve üniversiteye girene kadar geri dönmeyeceğimi söyledim. Sınavı geçmek benim için bir prensip haline geldi. Bayan Johnson bana gerekli materyalleri ve ders kitaplarını sağlama konusunda yardım ettiği için çok iyi hazırlandım. Sınav günü geldi ve biliyor musun? Geçtim. İyi bir puan aldım ve burs kazandım. Sonsuz mutluydum. Hemen ailemi aradım ve haberi verdim. Herkes mutluydu. Sadece babam bu sefer de yalan atıp atmadığımı sordu. Genel olarak hikayem mutlu sonla bitti. Daha olgun ve daha bağımsız olmama yardımcı olan tüm bu yaşananlara minnettarım. Artık her zaman doğruyu söyleyeceğime ve yalnız gerçeği söyleyeceğime yemin ettim. Videoyu beğendiyseniz beğenip ve kanalımıza abone olun.